Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için aslında uzun zaman sonra TikTok'a gireceğim. Neredeyse bir buçuk iki senedir falan TikTok kullanmıyorum. TikTok'a giriş yapmıyorum. Bayağı bir oldu. Bugün de e, sizlerle beraber TikTok'a gireceğiz ve TikTok'a bakacağız. Bu arada oturum açmadan bakacağız, haberiniz olsun arkadaşlar.
Zebani zebani. Bana kombinin fiyatını söyler misin?
Evet, zebani.
Bütün kombinini.
Küpelerim iki zebani parası, kolyem üç zebani parası, tişörtüm altı zebani parası, eşofmanım otuz bir zebani parası, ayakkabılarım bit pazarından bir T L.
Nereden geliyor bu zebani paraları?
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Kolyemi sana vereyim mi?
Zor. Zebani.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Hadi oğlum, bu sefer başarabiliriz. Aslan abi, internetten telefon aldım, bana bunu göndermişler, bu ne ya?
<laughs> Oğlum o ne lan?
Beğenemediniz mi lan?
Aha oğlum Osman bu konuşuyor lan.
Abi bu çok akıllı, sana dört bin lirayı veririm.
Bir eleman alsam aylık dört bin vereceğim. Bunu alsam ömür boyu. Alıyorum.
Ben o kadar ucuz muyum oğlum?
Oo pazarlık da yapıyor. beş bin liraya aldım seni.
Abi Allah bereket versin.
Oğlum sana var ya beş bin lira para verdim. Her yeri temizliyorsun. Bütün cihazları satacaksın.
Ömer benimle böyle atarlı atarlı konuşuyorsun, canımı sıktın ha. dokuz, üç, yedi, beş, beş, bir, yedi, üç, sekiz, altı.
Oğlum benim hesap numaram ne alakalı? Oğlum Osman bu bozuldu galiba lan, benim hesap numaramı sayıyor. Gel al lan bunu, bu başıma bela olacak.
Aslan abi sen de bir kere bile ticaret yapılmıyor, al paranı ya.
Gel lan bak işine. Bu ne lan, hesabınızdan yirmi bin T L çekilmiştir.
beş, bir, yedi, üç, sekiz.
Lan Osman seni bir yakalarsam var ya, o kaktüsle beraber gömeceğim lan.
Aferin oğlum, koydun parayı koydun. Hadi oğlum bu sefer başarı.
Yıllardır neden TikTok izlemediğimi şimdi anladım.
Sevecek değilim ama sevecek sandım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yapacağın esprinin ben...
Çıldıracağım şimdi ya. Sakin ol, calm down baby, biraz.
Görümcem her şeyimin Barbie olmasına da... Yeter ulan, ne Barbie'ymiş, yeter ya yeter, herkes ekmeğini yedi ya.
Yuh! Yaya geçiyor ya, görmüyor musun?
Ne oldu ya? Şöyle bir dokunduk. Ne var?
Şöyle bir dokundum ne amına koyayım. Bir de aldatmak filmin ismi yazmış. Yani filmin isminde hayır yok ki. Hocam nasıl yaptı? Sanki adam yıllardır bu anı bekliyormuş gibi değil mi? Sanki.
Merhaba. Merhaba. Sence ilk date'te nereye gidilmeli?
Kafeye gidilmeli, kahve içilmeli.
Peki favori kafen neresi?
Headquarters'ta bizde.
Beni oraya götürebilir misin?
Gidelim mi?
Yani.
Tamam gidelim hadi.
Hep de kabul etmeleri.
Neymiş ya? Zevkli kızmışsın. Peki bir şey soracağım. Beni şunun için mi getirdin? Hani favori
Ben oradaki flow'yum. Video kurgu değil.
Allahu
Nereye gidiyorsun?
Ezan okundu, eve gidip namaz kılacağım.
Sen gerçekten Allah'ın var olduğuna inanıyor musun?
Tabii ki inanıyorum.
Felsefeye göre görüp dokunamadığın şeyler yoktur. Demek ki neymiş? Allah diye bir şey yok.
Peki ben sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Beynini görebiliyor musun?
Hayır.
Peki dokunabiliyor musun?
Hayır.
Demek ki neymiş? Allah yoksa senin de beynin yok.
Ya ya beni yanlış anlamayın. Eyvallah, her şey tamam, okey. Çok da güzel söylemiş. Ama bu e, kişinin hesabına girin, attığı videolara, çektiği videolara. Gidin bakın, hani insanlar yargılamaktan değil, anladınız mı benim kastım? Gidin yaptığı şeyleri bakın. Az çok biliyorum, tanıyorum. Ya videolarını gördüm, tanıyorum derken. Ve ne yaptıklarına bakın. Tamam mı? Sonra gelsinler böyle videolar çeksinler ve insanlara doğru şeyler anlat. Yani sen bu videonda böyle video çekip insanlara güzel bir şey aktarmaya çalışırken yarın da başka atacağın videoda aha şu hareketi yaparsan işte o zaman kendini de değiştirmen lazımdır, anladın mı? Ben kimseyi yargılamam. Yani bunun için böyle videolar çekmeleri benim için dini prim amacı kullanmam. Pek de bir şey demeyeceğim. Zaten siz hani görmüşsünüzdür illa ki, biliyorsunuzdur. Beni de iyi anladığınızı düşünüyorum. İki yıllık üniversite mi olur deyip bölümümüzü küçümseyenler ambulans çağırmış, lisansa tamamlayıp geliyoruz, bekleyin biraz.
Hep açık giyiniyorsun ya. Bıktım sen açık benden ya. Bu ne böyle ya bir saatin içinde ya?
Ne yapıyorsun ya?
Ne demek ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi?
Size ne kardeşim ya?
Ne demek size ne ya?
Benim sevgilim vururum, sen karışamazsın.
Abi.
İstediği gibi giyinir.
Giyinemez.
Sen karışma Zilan.
Ne demek karışma ya?
Sen Sesini yükseltme kız.
Siz iyi misiniz ya?
Sevgilisi ne diyorsa o bitti.
Öyle bir şey yok.
Kardeşim vururum.
Vuramazsın.
Vururum.
Vuramazsın.
Elini kolunu çek.
Vuramazsın.
Açık giyinemezsin yanımda.
İstediğini giyer.
Sana mı soracağım?
Oğlum sen beni gördüğün zaman açıktın. Niye o zaman kabul ettin beni?
Sakin olsanıza ya.
Sen karışma Gözde.
Ne karışma?
Benim kararım bu.
Semih gerekirse bir tane daha vur kardeşim.
Ya siz manyak mısınız ya?
Öyle giyinemez.
Şaka getiriyor bunları.
Vuramazsın abi. Ne diyorsun ya?
Elini çeker misin ya bana bunu?
Ben oradaki perdeyim. Video kurgu değil. Neyse, videolarımız bu şekildeydi. Yani TikTok sizlerle beraber uzun zaman sonra tekrardan girmiş olduk ki keşke girmeseydik. Pek de e, faydamız olmadı. Zaman kaybı diyebilirim <laughs> arkadaşlar TikTok'u. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.